Hemen hemen her sene Safranbolu'ya gideriz ve bu uçağın önünde bir fotoğraf çekiniriz. Bizim bu uçağın hikayesini artık bilmemiz gerekiyor dedim <clears throat> ve sizlere de bildirme kararı aldım. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nda ordunun savaş uçağına ihtiyaç duyduğu gereksinim nedeniyle o günkü adı Türk Teyyare Cemiyeti olan Türk Hava Kurumu ile Hilal-i Ahmer yani Kızılay tarafından uçak alınması için başlatılan kampanyalara Safranbolu halkı tarafından da bağışlarda bulunuldu. 1931'de Safranbolu halkının bağışlarıyla alınan ve Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilen Breguet 19 A2 model uçak Safranbolu'da inebileceği uygun bir alan olmaması sebebiyle Eskişehir'den kalkarak Kastamonu Hava Meydanı'na iniş yaptı. Dönemin Safranbolu Belediye Başkanı beraberindeki heyetin katılımıyla Kastamonu'da yapılan törenle uçağa Zafranbolu ismi verildi. Günümüzde hala bu uçağı Safranbolu'da görüp ziyaret edebilirsiniz. Biz her sene Safranbolu'ya gider, bu uçağın önünde bir hatıra fotoğrafı çekiniriz.